Sağlık turizmi son on yıldan beri aslında ülkemizde çok popüler. Son iki üç yıldan beri de aslında sektörlerinde yeterince kar marjına ulaşamayan birçok oyuncuya hoş geldiniz dedi. Ama tabii ki de son on yılla kıyasladığımızda son bir iki yılda bu sektöre girenler istediğini bulamadı. Özellikle son bir yıldan beri vadeli repo faiz oranlarının yüzde kırk beşlerde hatta ellilerde seyrettiği, yani mevduat faizinin yüzde ellilerin üzerine çıktığı bir ülkede bir sektöre para bağlamak, para yatırmak gerçekten bunun katma değeri çok ciddi olduğunda ve çok ciddi bir strateji yapıldığında mantıklı olur. Ama bu sektör maalesef şu anda hekimlerden çok aracı kurumlar ve sektörle alakası olmayan bazı kişiler tarafından domine ediliyor durumda ve bu bence bir süre sonra, hatta şu an o doyum noktasına çoktan geçmiş durumdayız, ülkemize faydadan çok zarar getirecektir. Bu yüzden zaten özellikle Ticaret Bakanlığı tarafında ve Sağlık Bakanlığı tarafında denetimler, bu sektörde gerçekten deneyimi ve ülkemizin marka imajını belli bir noktaya taşıyabilecek oyunculara izin verme yönünde bazı aslında aksiyonlar da alınmaya başlandı. Bunun en büyük örneği özellikle devlet teşviklerinin yüzde yetmişlerde verildiği bir ülkede performansa dayalı teşvik sisteminin kurulması oldu. Yani bu ne demek? Siz eğer ki e, yılda bir milyon lira devletten teşvik alıyorsanız bunun karşılığında en az üç milyon liralık fatura kesiyor olmanız gerekiyor ki devlete bir hizmet ihracatı katkınız olsun. Dolayısıyla bunu yapamayanlar zaten kısa bir süre sonra sektöre elveda diyecekler ve gerçekten mantıklı, stabil ve stratejisi olan büyük oyuncular sektörde kalmaya devam edecek.